Merhaba canım, hoş geldiniz. Terazi burcu, sefalar getirdiniz canım benim. İnşallah iyisinizdir. Ee, bakalım bir falınıza, yeni bir fal. Hemen e, dışarıda boynuzlu bir öküz görüyorum. Bu öküz mal, mülk, miras, para, iş e, anlamını taşır. E, coşkulu bir durumda bulunmayı da anlatır. Yani coşkun bir durum. E, birazcık sizi e, sıkıntılardan uzak tutacak bir şey. E, zengin ve yardımsever asil bir insandan da bahseder burası. Emniyetli, konforlu, güzel bir yaşama adım atıyorsun. Artık bolluk, verimlilik ve zenginlik geliyor. Terazi burcunun star enerjisi çok yüksektir zaten. Bakalım, içine bakalım. Kafa karışmış ama bir şeylerden çok karışmış. Ee, ne yapacağını bilemiyor olabilirsin kafasal yapısı, yapı itibariyle. Belki zihinsel bir e, bulanıklık olabilir. Şimdi maddesel dünyanda o zenginliği yakalayıp duygusal dünyandaki olayına çeki düzen verememen sıkıntı yaratıyor olabilir. Yani e, burada gerçekçi olmayan bir insan mı var? Ya da yan yollar mı çiziyor? Başka durumlar mı yaratıyor? E sen birazcık bunları göz ardı edemiyorsun. Yani içtenlikten yoksun ilişkiler mi var? Hem ilişki e, hayatında, yani duygusal hayatında, hem normal hayatında. İşte burada e, burada bir çizgiyi çekiyorsun canım benim. E, şurada bakın elinizle ürettiğiniz bir şey var. Böyle oturduğunuz yerde hani böyle bir çömlek, çanak bir şeyler yaparlar ya kilden. Yani bir şeye ne yapıyorsun? Şekil vermeye çalışıyorsun. Hamur sende. Şekli nasıl verirsen o şekilde sana e, yansıyacak bir durum. Yani sen bunu işlevli bir hale mi getireceksin? Bir ürün haline mi getireceksin? Yoksa bu hani bu şekilde bir şey olarak mı kalacak? Ama el atmışsın. Bu yeni başlayan bir işe de bu şekilde e, yani yeni başlayan bir işe de e, yoracağım. E, ama hani böyle hamur e, halinde ve sen ona şekil veriyorsun. Tabi bazı hedefler değişecek de olabilir. Yine yarım bıraktığın hobilerine dönecek de olabilirsin. Orası sende gözüküyor artık. Bir konuda böyle bir heyecan, panik yapmışsın. Yersiz Bir endişe olabilir ama bunu kenarda bırakacaksın. Bunu söyleyebiliriz. Eller, kollar, dallar şeklinde çıktı. Birçok şeye yetebilme gücün var. Yani çok fazla mı sorumluluk alıyorsun? Yetiyorsun. Birden fazla işin olabilir. Ee, ekmek kapısı için uğraştığın, gelir için, ekonomik durumunu düzeltmek için. Ee, böyle bir iki üç işle uğraşmak, iki üç yerde maddi kazanç sağlamak çıkmış. Şurada şekil verdiğiniz şey çok önemli. Ucunda balık çıktı. Görebiliyor musun? Karşıda da seni izleyenler var bu şekli yaparken. Daha yaratıcı olmak, daha kendinden bir şeyler katmak. Ee, kendi bir şeyler yaparken kendi üslubunu ortaya koymak, kendi tarzını ortaya koymak var bak. Belki de bir yerde böyle bir öğretici pozisyonunda işe başlayacaksın. Öyle de gözüküyor. Ama tabii ben bunu böyle yorarken bir de zıpkının ucundaki balık gibi de geldi. Kısmetine bakıyorsun. Kısmetin o kadar büyük ki karşıdakiler de şaşırarak onlar da izliyor. E harfi, E harfi, D, C, S harfi olan biri, V harfi de var. İpliğe dolanmış vaziyette kalp gönderiyor. Yani harfleri bu olan bir kişi, bir yer sana çok duygusal bir mesaj, çok kalbine dokunan bir e, hediye, bir mesaj gönderebilir. Ya zaten sen de umutla bir bekleyişin var. Yani hep artı işaretleri bak ufacık ufacık ufacık. En sonunda buradan bak bağlantı kurulmuş. Gerekli iletişim, gerekli çalışmalar yapılmış diyebiliriz. Kalbine dokunacak, ruhuna hitap edecek bir hediyen var. Yani sürpriz bir gelişme de olabilir. Evet, aşağıda toplanan eşyalar var. Eşyalar bir yerde, ben bir yerdeyim ya da işte bir dağınıklık var diyorsan eşyalar da sizin yanınıza geliyor olarak çıktı. Bir güvenli bir yerde hissediyorsun kendini. Orayı terk etme korkun var. Yani ben buradan başka bir yere ait olamam. Başka bir yerde yapamam enerjisi çıktı. Bu biraz sıkıntı yaratıyor olabilir ama hiç öyle düşünmeyin. Yani her şeyinde bir olacağı varsa yani olur. Olmayacağı varsa olmaz. Çok öyle e, kendinizi e, bu şekilde olumsuza yönlendirmeyin. Yani nasibin, kısmetin neredeyse e, nereden geleceği de belli olmaz. Açın, kalbinizi açın, ruhunuzu açın canım benim.
Kalp üstüne kalp çıkmışsın, ortaya bak. Kalp ve iki kişi aşağıda şurada konuşuyor, tamam mı? Yüz yüze bakıyor. Birçok şey yaşanmış, yapılmış, dile getirilmiş. Üstüne bir kalp daha konulmuş. Üstüne bir kalp daha konulmuş. Bu demek oluyor ki senin zararın, ziyanın yok. Yani işte bak, kalp üstüne bir kalp daha getirip koyuyorsun. Aşağıda iki kişi yine kalbin üstünde oturarak konuşuyorlar, görüşüyorlar. Derin duygusal bağların oluşacağı, bir kişinin size ilgisinin, sevgisinin, aşkının artık e, yoğunlaşacağı, artacağı bir zaman. Diğer kadir, kıymet denir ya, biliniyor ya. Neden bilinmesin? Her zaman da bilinmeyecek. E yanlış insanlarla yolunu değiştirmezsen o sıkıntı devam eder. Ama işte her zaman diyorlar ya, yani bunu çoğu kez belki bir yerlerden okuduk, bir yerlerden duyduk. İnsan önce kendi kıymetini kendi biçer, kendi bilir. Yani bunu ben e, duyduğum zaman bazen e, yani gereksiz bulurdum. Ama bu gerçek. Çünkü kimse, sen kendine değer vermezsen kimse o değeri zaten vermez. Evet. Yani bir insan eğer kötü duygulardan besleniyorsa, geçmişinde travmatik şeyler, ya adam sevgiyi görmemiş, saygıyı görmemiş, bilmiyor, aşkı bilmiyor, sevgiyi bilmiyor, sadakati bilmiyor. Geçmişinde böyle şeyler yaşanmamış ki. Çocukluk travmaları da var. Sana bunu nasıl versin? Kendi görmemiş, kendi bilmiyor. Sana bunu nasıl hissettirsin, nasıl versin? İşte doğru insanlar burada devreye girer. Evet canım benim, ya da e, yani illa karşı tarafa yormak gerekmez. Sen bir şeyi bilmiyorsan karşı tarafa nasıl gösterip vereceksin? Kendimizden pay biçelim yani, değil mi? Hep ilgisiz, alakasız, sevgisiz büyütüldün mesela. Sen onu karşıya yansıtamazsın ki. Sen kendini sevmezsin, özgüvenin olmaz. Yani bunları göz ardı etmemek lazım ama hep kalplerin üstünde oturan insanlar konuşuyor. Muhabbetli bir ortam terazi. Sevgili terazi burcu, muhabbetli ortamlar, konuşmalar, birliktelikler, beraberlikler. Bunların sonu gelmemiş. Sen kendini kasıyorsun. Evet, bir bakalım daha neler var. Ya sonu getirilemeyen planların varsa, yani bu planlar için biraz hayal dünyasına kaçıyor gibisin. Ee, ama işte gerçekle hayal olanın ayrımına varacaksın. Ee, becerilerini artık hayata dökeceksin ya. Zaten orada bir hamur e, kıvamına getirdiğim birçok şeyden bahsettim.
Ya tabii hayal dünyası sınırsız. Bakın insanların yapabilecekleri çok sınırsız aslında. Sen sadece sınırlı düşünüyor olabilirsin. Yani yapamam, edemem. Ben bu ilgiye, alakaya layık değilim. Ben gerçek aşkı bulamam. Gerçek sevgiyi, gerçek eşi, gerçek işi kendine yakıştıramazsın bazı şeyleri ama yakıştırman lazım. Yoksa böyle kaybolup gider hayat. Çatılı bir ev, yine ters çevirdik, iki insandı. Çatılı bir ev bak. Yani ev mi almak istiyorsun? Evinde sıkıntı mı var? Sorun mu var? Önceden iyiydik, şimdi kötüyüz. İşte bir, bir, bin bir türlü dünyanın hali var. Bin bir türlü sıkıntı var artık ben ev çıkınca ne diyeyim, senin evin içinde olanı sen biliyorsun. Direkt böyle ev çıkmış. Duygusal bir yıkım mı yaşıyorsun? Ama dediğim gibi sıkıntılar çözümsüz değil. Yani bu böyle biline. Allah dermansız dert vermez. Aratmasın da dermansız dert. Evet. Ya zorlu engellerden sonra gelen bir zafer var. Bunu da böyle diyelim bak. Buraya doğru el açmış istiyorsun. Evet canım benim böyle. Sevgili terazi. Her şey tabii ki o güzel kalbine göre olsun. İçinden ne geçiyorsa hayırlısıysa gelsin. Hayırlısı değilse bile istiyorsan hayra çevrilip gelsin canım benim. Önemli olan can sağlığı. Abone olur beğenirseniz sevinirim. Yorum yaparsanız gene öyle. Katıl butonuyla da üye olabilirsiniz. Burada bir aile olduk sonuçta. Öpüyorum. Hoşça kalın.